Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl tamamen ücretsiz bir şekilde Instagram'da takipçi kazanabilirsiniz, sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda 2962 tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Gelin sizlerle beraber bu hesabı geliştirelim. Bugün sizlerle beraber cmm.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarınızın tamamını geliştirebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz. Sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağım. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına sosyal medya hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Buradan tamamen yeni bir hesap oluşturuyoruz. Geri gelip giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesabımızı geliştirelim arkadaşlar. İlk olarak kategori kısmına tıklayıp direkt siparişimizi verelim. Daha sonra bu işlemin ücretsiz yöntemini bahsedeceğiz. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformu yer aldığını ve hesaplarınızı geliştirebildiğinizi görebiliyorsunuz. Ben buradan direkt olarak Instagram takipçi kısmını kullanacağım. Siz diğerlerine de bakabilirsiniz. Birçok servis var burada. Beğeniler, izlenmeler vesaire tarzında. Ben geldim. Bir sürü takipçi servisi var. Bunlardan Türk, kadın, erkek, garanti, yabancı, yabancı garanti şeklinde seçim yapabiliyorsunuz. Türk kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp buradan da servis seçmem lazım. Farklı farklı yine servisler var. Herhangi bir tane servisi şöyle seçiyorum arkadaşlar. Kullanıyorum. Geliyorum Instagram hesabıma ve buradaki kullanıcı adımın tamamını kopyalayalım. Sizler profil bağlantınızda da kopyalayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Link bölümüne yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz takipçi adını giriyoruz. Örneğin 20 tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 20'yi. Sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimizi site içerisinden vermiş durumdayız. Benim artık buradaki YouTube kanalıma bu 20 tane takipçim gelecek ve kısa süre içerisinde hesabımız gelişecektir. Bakiye ekle kısmına geldiğinde buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz gerekiyor. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye getirtirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi site içerisinde kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık takipçimiz kısa süre içerisinde hesabımıza gelecektir ve bu sayede takipçimiz artış gösterecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.